Merhaba arkadaşlar. Aymina ne yapıyor? Aymina ne yapıyorsun anneciğim?
Bir şey göstereceğim.
Bir şey gösterecek size.
Bir,
Park zamanında, park videosunda.
üç, dört, beş.
Beş, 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 beş.
Bakın arkadaşlar, kapatmayın.
Kapatmıyoruz. Ay, ay tutundu.
Bakın. Hayır, bakın.
Arkadaşlar Aymina büyümüş galiba. Aymina gel.
Yerden
Aymina.
bir tane taş alacağız. Tamam.
Evet. Oo, taşı fırlattı arkadaşlar. Aymina sen nasıl hareketler yapıyorsun böyle? Cimnastik zamanında cimnastik mi yapıyorsun? Ay arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bir yerden çekilir misin anne?